Merhaba arkadaşlar, Bizle Çöz kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz küresel aynalar. Küresel aynalar, bakın bir küre çizelim. Kürenin bir neyi vardır? Yarıçapı vardır. Bakın burası da nedir? Merkez. R'ye biz ne diyoruz? Eğrilik yarıçapı. Eğrilik yarıçapı. Bakın şurayı da tam ortadan bölecek olursak merkez ve bu noktaya ne diyoruz? Odak. Bakın ortadan böldük. Ön tarafı boyarsam tümsek, arka tarafı boyarsam nedir? Çukur. Bunun büyütülmüş halini çizdik. Bakın buraya bunun büyütülmüş halini çizdik. Nedir? Merkez, odak. Bu nokta arkadaşlar tepe noktası. Asal eksen. Bakın şimdi bunları bölmelendirelim. Buradaki bölgenin ismi nedir? Tepe ile odak arası. Tepe ile odak arası. Bakın odak ile merkez arası. Burası da arkadaşlar komple merkezin dışı. Merkezin dışı. Bakın 1F, burası 2F. Bir sonraki gelen nokta nedir? 3F, 4F, 5F diye gidiyor. Diğerlerinin ismi yok. Çukur aynada özel ışınlar. Paralel gelen ışın neye paralel? Asal eksene paralel. Odaktan geçer. Odak. Paralel gelen odaktan geçer. <clears throat> Evet. Gönderdik. Gönderdik. Yani merkezden gelen kendi üzerinden geri yansır. Ya da geldiği yoldan geri döner. Geldiği yoldan geri döner.
Nereden geldi arkadaşlar? Merkezin dışından. Nereden yansıyacak? Odakla merkez arasında. Demek ki merkezin dışından gelen F ile M arasından geçer. Bakın nokta atışı verirse 3F'ten gelen 3F bölü 2'den yansır. Yani nokta atışı vermişse 3F'den gelen 3F bölü 2'den yansır. Bakın buradan gönderelim. Neresi burası? Odakla tepe noktası arası, yani F bölü 2. Bakın F bölü 2'den gelen uzantısı F'den yansır. Uzantısı F'den yansır. Evet, örneğimize bakalım. Bakın K'dan gelmiş, L'den yansımış. Böyle bir olayın gerçekleşebilmesi için 3F bölü 2'den gelen 3F'den yansır. Ya da 3F'den gelen 3F bölü 2'den yansır. Yani tersi de doğrudur. O zaman burada ne var arkadaşlar? Merkez. Burada ne var arkadaşlar? Odak. Aynanın odak noktası O ile K arasındadır. Doğru. Aynanın merkezi K L arasındadır. Doğru. Aynanın merkezi L noktasıdır. Yanlış. Cevabı nedir? 1 ve 2. Evet, başka bir soruda paralel gelen ışın nereden geçmiş? Odaktan geçmiş. Odağı nedir? 3D bölü 2. Çarpmış. Kendi üzerinden ne yapmış? Yansımış. O zaman bu merkezden gelmiştir. 2F2 eşittir 2D ise 2'ler gitti. F2 nedir? 1D'dir sevgili arkadaşlar. Bize neyi soruyor? Oranını soruyor. Bakın D'ler gitti. 3 bölü 2. Hangileri doğru çizilmiştir? Bakın. Odakla tepe noktası arasında gelmiş. F bölü 2'den gelen uzantısı F'den yansır. Doğru. Merkezden gelen merkezin dışından yansımış. Öyle bir şey olmaz arkadaşlar. Merkezden gelen merkezden yansır. Odakla merkez arası, merkezin dışı, bakın merkezin dışından gelmiş. Odakla merkez arasından yansımış. O zaman bu da nedir? Doğru. Cevabım 1 ve 3.
Evet, bir diğer sorumuz I ışını kendi üzerinden geri dönüyor. Bak, paralel gelen ışın nereden geçecek? Odaktan geçecek. Demek ki burası F1. Çarptı, kendi üzerinden geri yansıdı. Demek ki burası merkez. İkinci aynanın merkezi. K noktası ikinci aynanın merkezi, doğru. K noktası ikinci ayna odağı, yanlış. L noktası ikinci aynanın odağıdır, doğru. İkinci aynanın odağı, bakın çünkü bunlar eşit, doğru. K noktası birinci aynanın odağı, bunu zaten söylemiştik. Çukur aynada görüntü. İlk görüntümüz odakla merkez arasında. Odakla merkez arasından gelen ışın nereden yansıyordu? Merkezin dışından yansıyordu. Yani 3F'den gelen ışın 3F'den yansır. 1'e 2 oran olduğu için H'a nedir? 2H. Bir kere söyleyelim ters. Bir kere boyu büyük. Bir kere aynanın önünde oluştuğu için bu nedir? Gerçek. Ve arkadaşlar gerçek cisimler görünmez. Sanal cisimler görünür. Buna da dikkat edelim. Evet. Cismi nerede koymuş? Merkezde. Merkezden gelen ışın kendi üzerinden geri döndüğü için demek ki görüntüde nedir arkadaşlar? Merkezde oluşur. Boyu 1H ise boyu 1H. Ters, boyu eşit. Ters, boyu eşit. Gerçek. Evet, nerede koymuş cismi arkadaşlar? 3F'de, yani merkezin dışında. Merkezin dışından gelen ışığın odakla merkez arasından geçer. Yani burası nedir? 3F bölü 2. Bu 1'e 2 oranı olduğu için H'a H bölü 2. Bir kere konuşalım. Ters, gerçek, ters gerçek, boyu küçük. Ters gerçek, boyu küçük. Evet, cisimler de arkadaşlar odak bölü 2'de. Odak bölü 2'den gelen ışın nereden geçiyordu? O uzantısı odaktan geçecek şekilde yansırdı. O zaman 1'e 2 oranı olduğu için burada da ne var? Görüntü boyu nedir? 2H. Dikkat edelim, bakın bir kere düz oluştu. Bir kere boyu büyük. Bir kere sanal ve son olarak da sanal cisim nedir arkadaşlar? Görünür. Buna dikkat edelim.
Evet, hemen bir örnek. X nerede? F ile tepe noktası arasında. O zaman X burada. Odakla merkez arasında Y, yani 3F bölü 2'de ise Y nedir? Burada. X sanal, Y gerçek, doğru. X'in görüntüsü düz, Y'nin görüntüsü ters, doğru. X görünür sanal olduğu için, Y görünmez gerçek olduğu için bu da nedir arkadaşlar? Doğru. Evet, X, Y, Z cisimleri vermiş. Hemen X'in görüntüsünü çizelim. X burada. Merkezle odak noktası arasındaysa Y burada. Merkezin dışında olduğu için de Z nedir? Burada. Bakalım kimler gerçek? Y ve Z gerçek. Kim sanal? Sadece X. Düz yine sadece X. Boyu büyük, bakın boyu büyük. Boyu büyük. Boyu küçük sadece Z. Evet arkadaşlar, Bizle Çöz kanalında kalmaya devam edin. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın.